Peki bu güya Müslümanların başındakiler ne yapıyorlar? Sadece kınama yapıyorlar. O kınamaları da göstermeliktir biliniz. O kınamaları da tabanının gazını almaktır. O kınamaları oy aldığı insanların tepkisinden çekindikleri için kınıyormuş gibi yapıyorlar. Efendim onlar için bir şeyler yapıyormuş gibi yapıyorlar. Peki sizler Gazze'lilere yardım edecekseniz ey petrol şeyhleri, ey petrol üreten ülkelerin yöneticileri, neden İsrail'in gazını kesmiyorsunuz? Neden İsrail'in petrolünü kesmiyorsunuz? Ey ziraat üzere uğraşan devletlerin yöneticileri, İsrail'e niye buğday gönderiyorsunuz? Niye gıda gönderiyorsunuz? Niye İsrail'le yaptığınız bütün anlaşmaları iptal etmiyorsunuz aynı anda? Ey Türkiye, neden İsrail'e hala Manavgat suyunu akıtıyorsun? İsrail Gazze'li kardeşlerimizin elektriğini ve suyunu kesti. Onları karanlıkta bıraktı, susuz bıraktı. Şu anda yaralılar, ameliyat edilen çocuklar, kadınlar telefon ışıklarında ameliyat ediliyorlar. Telefon.